Değerli dostlar, sabır hilesi olmayanların şu hayatta, şu büyük mücadelede en büyük hilesidir. Çok acıdır sabretmek, zordur ama meyvesi çok tatlıdır. Ya da mütedeyyin kesimin iyi bildiği Arabi ifadesiyle söyleyeyim. Men sabere zafere. Kim sabrederse önünde sonunda zafere ulaşacaktır. Son bir not. Şunu diyebilirsiniz. Sokakta beni çevirenler hep soruyorlar. Ya Ekrem Beyciğim, yani ben doksan beşte giriş kaydım var. Öyle sanıyordum. İşveren beni yani kaçak çalıştırmış. Ben o zamanlar çalıştım, işte deydim de her şeyimde vardı. Kayıtlı değilmişim, ne yapacağım? Bir, ispat istiyor S G K. Müfettişi, mahkemesi. Gidiniz bulunuz. Ardından tespit davası ya da tespit şikayetinde bulununuz. Tanık, delil, maaş bordrosu, elinizde ne varsa. Ben doksan dörtte bir yıl çalıştım, sonra işsiz kaldım. E doksan dokuzdan sonra gözüküyor işe başlamam. E ben kaçırdım E Y T işimde, yirmi beş yıldır da çalışıyorum. Pes etmeyin, geriye dönük, hizmet tespit davası, işe başlama davası, şikayeti. Gidiniz dilekçelerinizi veriniz. Çalışırken kayıtsız, çalışmıyor göründüğünüz kısımları da işletmek için meselenin takipçisi olunuz. Sabır, hilesi olmayanların en büyük hilesidir. Men sabere, zafere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekrem Bey'in anlattığı konu da çok merak ediliyordu, o yüzden yayınladım. Kendisine de yayınlarda bizleri savunduğu için teşekkür ederek konuya başlayalım. Bugün yine gündem yoğun. Türkiye'de yaşıyorsak eğer o gün bir mevzu yoksa sıkıntı var demektir. Bu artık damarlarımıza işlemiş. Kaos yoksa eksik hissediyoruz kendimizi diyerek yayını açacaktım. Ne yazık ki Taksim'de patlama oldu. Vefat edenlere rahmet, yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum. Neyse konumuza geçelim. Can alıcı o mevzuya geçmeden evvel bir konuda dikkat çekmek istiyorum. Artık beni başkalarıyla karıştırıyorlar. Başka bir troll hesabım var sanıyorlar. Arkadaşlar benim o tarz konulara vaktim yok. Ben sosyoloji okuyorum. Psikoloji alanında da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ayrıca sınavlara da çalışıyorum ve on yaşında bir kızım var. Onunla da ilgilenmek durumundayım. Tıpkı sizler gibi işe gidip geliyorum. Bir de hak mücadelesi içerisinde sizler gibi bilgi toplamaya çalışıyorum. Sosyolojik olayları inceliyorum. İçerik üretmeye çalışıyorum. Ayrıca yorumlarınızı da okuyup mümkün mertebe cevap vermeye de çalışıyorum. Hafta dediğin zaten yedi gün. Bu yaptıklarımdan fırsat bulup hangi ara insanları trollemeye çalışayım? Benim bu kanaldan başka kanalım yok. Hiçbir programa ya da bir kanala çıkmışlığım da yok. Boş vaktim olunca ilgilendiğim tek kanal kardeşimin kanalı. O da müzikle uğraşıyor zaten. Kanalı ziyaret etmek isterseniz de alta linkini bırakıyorum. Bakmak isteyen olursa bakabilir. Biz gelelim can alıcı konumuza. Bizlere yüzde bir sağlık sigortası yapılmış. Lütfedilmiş. Neymiş? Kazaya karşı bizleri koruyacakmış. La hiç aklıma gelmedi. Olaya birçok açıdan baktım. Birçok bilgi belge okudum. Yasayı okudum. İşin uzmanlarını dinledim. Herkesin ağzında bir kısa çalışmadır gidiyor. Kimse de demiyor ki aga bu ne ki? Neye yarıyor ki? Birinden de birazdan okuyacağım yorumu duymadım. Yüzde bir kaza sigortası o kadar gereksizmiş ki anlatamam. Gelin yorumu okuyalım. Muzaffer Çubukçu. Biz o yıllarda anamızın babamızın S S K'sından faydalanıyorduk zaten. Bizi sağlık sigortası yapmanıza gerek yoktu. Bu resmi S S K numaraları bize niye verildi Sayın Bakan? Aynen öyle. Çocuğumuz hastalandığında onu hastaneye çıkardığımızda kimin üstünden çıkartıyoruz? Bizi. Bizim üstümüzden çıkıyor. Çocuk reşit olana kadar bize bağlı değil mi? O dönem staj ve çırakken bizler zaten ailemize bağlıydık. Kaza geçirsek dahi yüzde bir sigortaya gerek yokmuş ki. Ben kaza geçirsem babamın üstünden hastaneye çıksam da oluyormuş. Onların üstünden çıkıp da tedavi olabiliyordum. Ya hakikaten ne gerek varmış o yüzde bir sigortaya? Ya bize bu hatırlatmayı yapan Muzaffer Çubukçu'ya çok teşekkür ediyorum. Masallar nasıl başlar? Bir varmış bir yokmuş diye. Yani masal gibi bir süreç yaşıyoruz. Bir varmış bir yokmuş halimiz. Yani bir uzun vadeli varmış bir de hiç yokmuş aslında. Varmış gibi bize görünen bir kısa vadeli sigorta. Hani yapmadı demesinler diye yapılmış bir şey. Dostlar alışverişte görsün. İşin artistliği yani. Ya kısacası bir element uydurmuşuz.
Ateş, su, toprak, tahta.
Ya tam yaparsın ya da hiç yapmazsın. Bu kadar basitmiş aslında. Zaten yapılan da gereksiz olduğundan sigortası çocuk işi çalıştırmaya benziyor bu. Yetkililerden ve Sayın Bakanımızdan isteğimiz şu. Geçmişte devlet bir yanlış yaptı. Sizler de bu yanlışa ortak olmayın lütfen. Düzeltin bu yanlışı. Kapı kapatarak kalp kazanılmaz, unutmayın. Bir varmış bir de hiç yokmuşa getirmeyin bizi. Stajyer ve çıraklar adına lütfen rica ediyorum sizlerden. Neyse, karşıt fikirler ve görüşler çoğalıyor ne yazık ki. Anlamıyorum, itirazınız niye? Bugün biz mağduruz, yarın siz olmayacağınız ne malum? Neyse, karşıt kişi dedi ki Avrupada yetmişinde emeklilik konuşuyor, siz E Y T diyorsunuz. Ay içim şişti. Bunlar hakikaten değişik ya. Bak kardeşim, Avrupa'daki imkanlar şu an bizde olsun. Değil yetmişinde, sekseninde, doksanında, yüzünde de emeklilik olabilir. Yemin ediyorum şu kadarcık aklıma gelmez. Çünkü Avrupalı otuz sene çalıştığında gerektiğinde evini de alabiliyor, arabasını da alabiliyor, kenara parasını da koyabiliyor. Ne olacak yetmişinde emekli olsun? Hissetmez ki. Ama bizim burada otuz yıl çalışıyorsun ancak karnını doyuruyorsun. Bazılarımızın dikili taşı dahi olmuyor. ellisinden sonra iş bulamıyor insan. Sen ne diyorsun birader? ellisinden sonra işsiz kaldığında yetmişine kadar ne yapacak bu adam o arada? Ne yiyip ne içecek? Dedim ki kendisine, sen olsan elli yaşında birisini işe alır mısın? Ne olacak, alırım tabii ki dedi. Olmayan iş yerine tabii ki alırsın. Olsun bakalım alabiliyor musun? Bu hangi hikayeye benziyor biliyor musunuz? Anlatayım da dinleyin. İki arkadaş oturmuş konuşuyor. Biri diyor ki, adaş on tane dairen olsa birini bana verir misin? Ayıpsın be ya, sana feda olsun diyor arkadaş. Peki on tane araban olsa birini bana verir misin diyor. Arkadaşı da diyor ki, vermem mi be arkadaşım? Senden hala arkadaşım mı var benim? Peki diyor arkadaşı, on tane gömleğin olsa birini bana verir misin? Hayatta vermem diyor. Arkadaş şaşırıyor. Aa, ev verdin, araba verdin, gömleklerinden niye birini vermiyorsun? Arkadaşı şu tarihi cevap veriyor. Çünkü on tane gömleğim var adaş diyor. Olmayanı vermek kolay da olunca vermek zor. Anladınız mı arkadaşlar? O kişi de olmayan iş yerine ne olacak? ellisinde de işçi alır, yetmişinde de. Çünkü amme hizmeti yapmak için açtı ya o iş yerini, o yüzden. Ama gerçekten de bir iş yeri olsun. Bırak ellisini, kırk yaşındaki adam almak için ayak sürter. Bir düşünür, bir çekinir. Olmayınca ne olacak? At bol keseden. Yine başka biri çıkıp dedi ki yasa var yasa, insanlar o yasaya göre hareket ediyor. Zamanında itiraz edecektiniz. Şimdi mi aklınız başınıza geldi dedi. Tövbe yarabbim ya.
Öncelikle bir önceki videoda saydığım on madde cepte. Onları saydım kendisine. İkincisi biz yasa yok demedik. Bunlar insan yapımı değiştirilebilir şeyler. Üçüncüsü doksanlı yıllarda bunun peşine kim düşecekti? Bu kadar fazla imkan mı vardı? Eskiden haber almak için ya T V açardın ya da gazete alırdın. Olmadı sokaktaki kadar da haber kaynağın. Şimdi ise sosyal medyayı açıp ne haber desen on tane farklı haber düşüyor önüne. Dördüncüsü ise yasa var. Evet. E Y T geriye dönük yasa değil mi? Değiştirilmeye çalışılıyor. Demek ki oluyormuş. Staj ve çıraklık nereye dönük yasa? Camiyi geçince sola dönük yasa mı? Bu da geriye dönük ve değiştirilebilir. Zaten kırk birinci maddede her şey var. Borçlanmanın her türlüsü. Doktor, avukat, fiili çalışma, fiili olmayan çalışma, yurt dışı borçlanma, ne bulursam var. Her şey var yasada. Tek tek okudum. Bir tek ben yokum içinde. O derece. Zaten hakikaten bir tek ben yokum içinde. Yemin etsem başım ağrımaz. Çünkü staj ve çıraklık borçlanması olmayan tek şey yasada. İçlerinden biri de benim zaten. Hani bir tepsiye bir avuç baldo pirinç, bir avuç osmancık, pirincin her çeşidini atmışsın. Bir tek kırık pirinç elinde duruyor. Aman o karışmasın, olmaz. Ya karıştır biz de at tepsiye. Bir tek biz yokuz, karışalım araya işte. Yasanın içinde kaynat bizde bir şey olmaz. Aa yok olmaz. Niye? Ayıp olur. Ve olmaması için geçerli bir neden yok ki. Az önce anlattık. Gereksiz bir sigorta işte. Neyse gelelim asıl mevzuya. Bakan önce var dedi, sonra da yok. Peki aslında bakan ne demek istedi? Ben tekrar tekrar dinledim. Konuyu uzun uzun düşündüm. Ya başka bir şey olabilir mi acaba işin içinde? Videoyu tekrar dinleyelim mi?
Stajda sağlık sigortası yapılıyor ama e, emeklilik sigortası yapılmıyor. Bu bir e, kanuni düzenleme ve çok eski bir düzenleme. Bu konunun yeniden ele alınması e, gerekiyor. E, ben bu konuda bir çalışma yaptırıyorum. Bunun sonuçları ne olur? Bu E Y T kapsamında da bunu değerlendirmek gerekli çünkü. E, E Y T çalışmamız tamamlandığı zaman, o dosyamız bittiği zaman o bu sorun da aydınlanmış olur. Onun cevabını orada vermiş olacağız. Evet.
Bu şeyler sayılacak mı? Staj ve çıraklık e, sigortası olanlar var. Onların da çok sorusu.
Yok, onlar farklı. Onlar farklı.
Önce bu konuda da bir çalışma yaptırıyorum diyor. Sonra onlar farklı diyor. Acaba başka bir kapsam içerisinde mi değerlendirilecek bu konu? Mesela E Y T çıkacak, sonra sıra bize gelecek gibi. Ve o kapsam devreye girecek. İşte bu doğrultuda belki tam kafalarda netleşmedi o kapsam. O yüzden benim şahsi fikrim tam da bu noktada öneri yapalım. Yani akla fikir getirelim. Ne dersiniz? Mesela öneri yapan birisi Ünal Bozkurt kardeşimiz ne demiş? Staj ve çıraklıkta geçen süreler gün olarak sayılabilir. Primi sayılmıyorsa gününü sayın. Primler sayılmıyorsa günler eklensin emekliliğimize. Gün sayımız yükselsin demek istiyor sanırım. Ben de bir tane naçizane yapayım isterseniz. Mesela benim önerim şu. En kötü ihtimalle diyorum yalnız. E Y T sorunu A paketiyle çözülecekse staj ve çıraklar B paketiyle çözülsün. Misal veriyorum. A paketi E Y T, yirmi beş yıl beş bin gün, yaş yok, hemen emeklisin. B paketinde ise staj ve çıraklar için prim borçlanması artı yirmi beş yıl altı bin gün, altmış yerine elli elli iki yaş ya da elli beş yaş sınırı gibi. Ya şimdi bu öneriye de karşı çıkanlar olacaktır mutlaka. Ama arkadaşlar bir öneri gerekli. Hiç öneri sunmadan gidersek yine eli boş döneceğiz. Kapı tamamen kapandı çünkü. Önerilerinizi mutlaka yazın. Gelecek videoda onları da okuruz. Önerilerimiz de havada kalmaz. Hiç olmazsa yayınlamış oluruz burada. Önerilerimizi okuyup tartışalım. Dedik ya, karşımızda farklı görüşte insanlar var. Yapın diye emirle gitmek var ama öneri sunmak da var. Hangisi daha etkili olur sizce? Haydi kardeşler, haydi dostlar. En iyi öneri kimden gelecek? Yazın yorumlara. Sonraki yayında da o önerileri okuyalım. Ayrıca izledikten sonra beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki yukarılara doğru çıkalım. Beğeni artarsa sesimiz daha yukarıya çıkar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Önerileri unutmayın ha.
Sabır, hilesi olmayanların en büyük hilesidir. Men sabere, zafere.
Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim.